Arkadaşlar, bugün bayağıdır video atmıyordum. Çünkü bir yerlere gitmiştim yani. Bugün o videoyu telafi etmeye çalışacağım. Ve Roblox'ta Murder Mystery çekiyorum. Karakterimi değiştirdim. Eskiden eski karakterimle oynuyordum ama karakterimi değiştirdim artık. İzleyelim. Şerif vurdu. Kız bu arada kötü öldü. Yani Şerif'e koşarken kafasından vuruldu. Ava giderken avlanmak gibi. Şu kız katildi. Dur. Nerede? <laughs> Tabii ki şeklimizi de yapalım yani, değil mi? Şeklimizi de yapalım. Bir de yeni bıçak aldım takastan. İsterse takipçilerimle de takas yapmak isterse, eğer beni yakalayabilirse. Ben geçenlerde yine Murder Mystery oynuyordum video çekmeden. Bir takipçim beni yakaladı. Beni nasıl yakaladı hiç bilmiyorum. Galiba benim serverıma joinlenmiş ama çok büyük, çok iyi şanslı beni oyun oynarken yakaladı. Bir de arkadaşımla oyun oynuyordum. Bu arada arkadaşımla da videolar yakın zamanda gelir. Zaten bugün iki tane video atmayı planlıyorum. Evet. Zıplıyoruz öyle ya. Ne yapalım? Ne yapabiliriz ki? Bu arada arkadaşlar, karneleriniz nasıl? Bayramınız kutlu olsun. Karnelerinin hepsi çok iyi olanlar yorumlara yazsın. Hepsi pek iyi falan. Katil burada bu arada. Katil şu. Katil şu kız. Hemen bıçağı gördüğüm an ben tazı gibi koştum. Burada bomba patlıyor. Ha, burası ne? Burası yıkılıyor muydu? Ben burayı bilmiyordum. Gelmeyin. Korkuyorum. Katil buymuş. Katil buymuş. Dur, dur, dur. Ben tepeye çıkayım da. Beni yakalayabilirse orada yakalasın. Katil kız burada. Bana bıçak atıyor. Ayıp. Ayıp. Video çekiyorum kardeşim bak. Ölmemem gerek, okey?
Nahçıvan. Aa, fake attım. Gelme. Yes. <laughs> Gitti. Bu arada arkadaşlar, yeni özellik aldım. Söylemem ne olacağını. Murderken görün. <laughs> Murderken yatmayı deneyeceğim hepsini ama inşallah Pro Şerif gelmez. Genellikle win olurum ama Şerif şu gelirse ölebilirim. Ya şu. Ya bunlar bu oyuna çok Robux harcayanlar var ya. Mesela beni YouTube listemi açıklasam mı ki bilmiyorum. YouTube listemi açıklayayım. Yani ilk üçünü söyleyeceğim. Ondan sonraki ki de bu videoya belki 10 like falan gelirse öbür videomda da diğer kalanları açıklayacağım. Benim ilk üçüm. Birinci en sevdiğim tabii ki de Harika Panda. İkinci At Kafası. Üçüncü de Samet Karataş. Zaten niye Samet Karataş'la Harika Panda'yı birleştirdiğimi anlamışsınızdır. Çünkü zaten Panda askeri bana sürekli uyumlu geliyordu. Bir de Murder çok iyi başladı. Geliyor! Kaçın! Önden çıkın! Bir de bu şibidi skibidi tuvalet. Ya Şerif da. Şerif skibidi. Oh, boş ver. Ha, ne yapıyorsun Şerif? Beni mi vuruyorsun? Mal. Beni vurdu. Gitti beni vurdu. Bende acaba ateş efekti var mı? Öyle sorayım. Bir de kaybettik sanırım. Yok, bulamadı. Bulamadı. Kızın karakteri yani normal. İyi de değil, kötü de. Ama kız Robux harcamış yani, bayağı harcamış bu karakter için. Jenna'dan sanki biraz ilham almış gibi ama. Jenna zaten dünyanın en sahte hacker. Gerçek hackerların kim olduklarını söyleyeyim mi? Oturup bana göre en iyi 3 gerçek hacker. Cool Kid, Bana göre en iyi 3 gerçek hacker Cool Kid, Guest 666, en iyi bence Guest 666, ondan iyi Tubers, yani ondan sonraki en iyi Tubers 93 ve ondan sonra da en iyi Cool Kid. Bir de buradaki <laughs> bu nasıl bıçak ya? Rainbow. Garip bir bıçak. Bir de inşallah arkadaşlarımdan oyuna giren olmaz. Yani anladınız siz benim ne demek istedim. Yine masum, yine masum. Bu oyundaki masum olma taktiğini hiç sevmiyorum. Bir de arkadaşlar eğer bu video 10 like daha gelirse söylediğim gibi listemi de açıklayacağım. Bir de bu karakterimin kaslı halini getirebilirim. O gerçek komando aslında. Yo. 3 arkadaşları diyor da. Bir de arkadaşlar ben Roblox'tan takip ederseniz çok mutlu olurum. Boş yerde aşağı düşen YouTuber. <gasps> Aa! İyi ki de düşmüşüm. Keşke çıkmasaydım yukarı. Geliyor. Kaç! Tem Cool Kid geliyor oğlum. <gasps> Kaç. Kaçmanı tavsiye ederim. <gasps> Burada bir ceset var. Oo, görmedim ama. Dur. Ölü taklidi yapayım. Hayır, beni ölü sanarsa var ya. Yok. Beni cidden ölü sandı. İnşallah vurabilirim. Beni ölü zannetti ya.
İnşallah vurabilirim. Şu anda çok gerginim. Yes! Oh, vurdum. <laughs> Beni öyle sandı ya. Arkadaşlar, en muhteşem kısmı beni ölü sandı. Orada beni kesin ölü sanır diye. <laughs> Çok iyiydi ya. Bir de şurada biri arkadaşları yazıyor da hangi arkadaşım girdi? Hangisi girmiş ki? Zaten bana seslenir. <laughs> Mama bu Rus galiba. Ama anne, aynen bu Rus ya. Mama anne demek. Dur dur dur. Nerede? Gülme nerede gülme? Ah, ah, ah. Mama ağla. <gasps> Vay be, vakit ne kadar da hızlı geçiyor değil mi? Video 10 dakika olmuş. Vakit çok hızlı geçiyor be. Aynen. Gibi de. Gibi de yani. Ben şu arkadaştan şüpheleniyorum derken bir kişi öldü. Ama o arkadaş değil. Evet, gidiyoruz. Aa, katil geliyor, olamaz. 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 İki bıçaklı katil. Ve ben ölür. Bir de arkadaşlar 12 abone oldum. Destekleriniz için teşekkür ederim. 12 abone oldum. Hedefim var mı? Tabii ki yok. Benim hedefim asla olmaz. Ya olur da yani en çok gidebildiğim kadar giderim. Bir hedefim en çok olmaktır. Mr. Beast kadar olacağımı asla sanmıyorum. Belki 1000 abone olmam bile imkansız ama bu sizin desteğinize bağlı. Bu arada benim merdivenden çıkışım çok komik ya. Robot animasyon paketi. Çok garip. Neyse.
Masum <laughs> masum. Ben masummuşum. Sen söylemesen ben bilmiyordum. Bir dakika, ben bir üst kata daha çıkamam ama şöyle bir şey yapabilir miyim? Yani yapmıştım ben daha önce ama biraz kasarak oldu oldu oldu. Tamam ben... Hayır. Ben burada duracağım. Hayır. Ya. Müzik çok iyi. Ya müziği kapat oğlum. Telif yiyeceğim. Arkadaşlar. Ya çocuk yüzünden telif yiyeceğim. Aa, bu ne? Ah, arkadaşlar kurtuldum. <laughs> Hemen başka bir oyuna geçmeliyim. Murder Mystery videosu çekecektim ama telif yiyeceğim. Ya şu radyoyu açmayın ya oyunu. Telif yiyeceğim. Oyunun seslerini de kısamıyorum sizin için. Bakalım. Benim çok... Ha arkadaşlar beni videomda yakalayan takipçim nerede? Bir de arkadaşlar bunların hepsi benim gerçek hayattaki arkadaşım, öyle söyleyeyim. Bazıları da İngiliz. Ha, beni takipçim yakaladı. Bu beni ilk defa oyun oynarken yakalayan takipçim yani. Onu arkadaşa ekledim ödül olarak. Yani beni bir normalde yani ben çok tanınmayan bir YouTuber'ım. Bunu siz de biliyorsunuz. Her ne kadar 12 abonem olsa ben 12 kişi tanıyor. Ve çoğu da arkadaşım. Aslında mobil oyun da çekebilirim. Arkadaşlar ben şuradan gösteriyorum. İstediğinizi seçin. Ama şu değil ya. Onda o değil. Pinterest. Bu çok güzel bir uygulama ya. Ben bunu çok seviyorum. Burada bir sürü kayıtım var.
Şu kay ben en çok da Sonic ve arkadaşlarıyla ilgili kayıtım var herhalde. Şunlar çizmek için aldım. Şu Murder Mystery. Lager yani. Kitchen Gun. Felix izleyenler bilir. Where's the chicken gun? Hangisini isterdiniz? Siz yorumlara yazın. Hangi hesabı isterdiniz? Ben olsam tabii ki yukarısındakini isterdim yani yukarıya. Elit melit hiç fark etmez. Ama ben yukarısındakini isterdim. Ya of ya, benim Murder Mystery'den en çok istediğim bıçak bu arkadaşlar, bu arada ben söyleyeyim. Hatta çoğu İngiliz veya Türk'le bunun bıçağını takas etmeye çalıştım. Bütün bıçaklarımı koydum ama kabul etmediler. Yani benim için üzücü. Neyse arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna gelelim. Herkese iyi bayramlar.